Merhaba, ben Recep Yıldızcan. Kastamonu doğumluyum, kırk yaşındayım. Ümraniye'ye gelme olayımız, babalar seksen üç yılında, bin dokuz yüz seksenlerde seksen üç yıllarında buralarda gecekondu tarzında bir yapılaşmayla burada sonradan çalışarak, e, birikimiyle yapmış oldukları bu şekilde bir Ümraniye geçmişimiz var. Çok eskiyiz Ümraniye'de. Esnaflığa başlama hikayemiz iki bin dört yılında ben esnaflığa başladım. E, babadan devraldım dükkanı. Sandalyeci olarak devam ediyoruz. Burada sandalye üzerine, ahşap sandalye, restoran, kafe ve, e, şu şekilde söyleyeyim, proje işleri olsun, otel, bu tarz işleri yapıyoruz. Yurt dışına falan müşterilerimiz aracılığıyla gönderebiliyoruz. Çocukluğumuzdan beri bunun içindeyiz. Bütün anılarımız, iyi günümüz, kötü günümüz hep bununla geçti. E, şükürler olsun. Bizim hamurumuz bunda yoğrulmuş. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok güzel kardeşlerimiz, akrabalarımızla beraber çalıştık. Onlar emek verdiler sağ olsunlar. Onların sayesinde para kazandık, bir yerlere bir şeyler yaptık. Onlar da bizden faydalandı. Kendileri dükkan açan oldu. Kendini geliştirip başka yerlere geçenler oldu. Sağ olsunlar, Allah razı olsun, olsunlar.
Gençlere hayatta başarılı olabilmeleri adına okuma isteği var ise meslek üzerine okumalarını tavsiye ederim. Eğer okuma istekleri de yoksa bir yerde meslek öğrenmelerini tavsiye ederim. Bu proje için de başkanımıza teşekkür ediyoruz. İsmet Bey'le kendisiyle görüştük. Esnaflık belgesi dağıtmışlardı bundan bir yıl önce. Belgemizi aldık. yirmi yıllık esnaflık belgemizi. Ümraniye Millet Bahçesi'nde görüşmüştük kendisiyle. Teşekkür ediyoruz.